Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber video çekiyoruz. Merhaba de Mert.
Merhabalar.
Tamam Mert, başlatabilirsin. Güzel bir maç atalım. Şey neyse. Hmm. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Senin şeklin nasıl?
Aynı.
Seninki biraz daha büyük şunlara o kadar değil mi? Kanka bana dört parmak yapar mısın?
Dört parmak ha şey mi?
Hı.
Yok ya.
Niye?
Burada ben şeyin ayarlarını değiştirdim.
İki parmak istiyorum ya. İstemiyorum yani, iki parmak istemiyorum. Lan sen, sen benim kafama
Kardeşim istersen dört parmaklı oyna, istersen iki.
yirmi parmak istiyorum ya.
Var kardeşim. İstersen böyle de oynayabilirsin, altı parmak.
Kanka ben
Ben senin oyunu sakladım ya. Sen nereye gidiyorsun?
Antalya.
İki numara mısın? Sen üç numarasın. Üç numara.
Yok ben iki numarayım.
Üç numarasın Mert abi. Geliyorum. Adam gördüm.
Kanka.
Taramalı mı oynuyoruz? Kar doksan sekiz mi? Taramalı.
Kanka Groza geldi.
Ha, Groza aynen. Hafif makineyle oynuyoruz Mert.
Hı?
Hafif makine oynuyoruz.
Hafif makine.
Hafif makine.
Herkes aynı şeyden oynuyor. Batu yardım.
Ben ne yapabilirim oğlum? Beni de burada çiğ köfte gibi yerler. Geliyorum neyse.
Batu ben daha ölmedim.
Geliyorum. Seni kurtarmaya. Dur gitme bir yere. Kanka ben alacağım ama. Adam alabilirim. Benlik sorun yok. Adamın gelmesi yeterli olur ama. Havadan bak. Havadaki kişileri vurmaya çalışalım. Havadan gelen kişileri.
Al ben geldim kanka. Havadan vur.
Kanka.
Göklerde.
Kanka sen zaten buradaydın.
Kanka adam öldürücü silah mı değişiyor?
Hayır.
Silah nasıl farklı?
Silah oyunu değil bu Mert. Yani şey.
Kanka benimki U M P kırk beş.
U M P kırk beş Mert.
Ha, o ne? U M P.
U M P, U M P.
He, K. Kanka arkadaşımıza yardım edelim mi? Geliyorlar Batu.
Help! Marked a location.
Kanka ben ölüyorum. Bir şey demeden beynime vurdular.
Kanka ben de ölüyorum.
Vurdum demeden.
Kanka beni de aldılar.
Gittim kabus. Yardım edeyim mi?
Gel. Çabuk gel, çabuk gel. Aga be.
Artık her şey için çok. Çık çık çık. Kanka ben video çektiğim zaman rütbeli çekerdim.
Yani ben de genellikle rütbeli çekiyorum da senin sayende çekemiyorum. Kanka sen yine öleceksin.
Kanka Uzi geldi şansıma.
Uzi mi?
Hı.
Kanka battın. Yüzde yüz battın.
Kanka ateş etmeye başladılar bana.
Ben sana battın dedim.
Kanka adam da tabanca var. Ne diyorsun sen?
Adamın yerini sap. Ha, adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Bekle.
Yaraladım, yaraladım.
U M P var. İndirdim. İndirmeye devam.
Kanka ölüyorum.
Uzi var. Gel kanka, sağlık çantası var burada.
Ba yok canım. Oy.
Gördüm.
Onu yaraladı.
İndirdim, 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 indirdim. Ya öf.
Gidiyorum. Biz kavga ediyoruz şu an. Bir şey demeden.
Yani. Ha, bizim adam drop'un orada gitti. Ben drop'a doğru gidiyorum Mert. Bizim adam ölmesin. Ve bir adam daha gidiyor drop'a. Yandık. Yüzde yüz yandık abi. Adam var. Yani benim,
Kanka ben de geliyor mu?
benim yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Kanka A M R var. Kanka adamların işi bitti. Yüzde yüz ama bak. Öyle böyle bitmez.
Kanka bana bir silah verir misin?
Hayır. Kanka. Kesin yiyeceğim.
Bana silah geldi.
Kanka. Tamam, benim yanımdasın. Arkamı kolla Mert. Çabuk arkamı kolla kanka.
Tamam.
Arkamızı kolla bakalım. Rahat olma.
Gel gel gel. Öldüm.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel kanka. İndir, indir. Al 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 tamam.
Al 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 al. Bizi kurtar bizi.
Gel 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 gel. Bizi kurtar, bizi kurtar. Beni al, beni al, beni al. Çabuk gel, beni al. Çabuk gel. Çabuk gel lan, çabuk gel, çabuk. Gel, al beni, al beni, al beni. Neyse ki hızlı kaldırma.
Ölüyorum. Bir şey değil.
Ha. Oh. Ölüyorduk bayağı. Ha Mert, senin haberin yok.
Adam geldi. Adam burada.
Fark ettim Mert.
Gelin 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 çabuk gelin. Abi senin ben. Ay vur. Bak dur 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 bir şey diyeyim bir dakika. Şu arkadaş daha canlı. İlk önce onu al ben sonra. Sonra sen de.
Kanka yardım edeyim mi? Geliyorum.
Ben yokum. Ben yokum.
Geliyorum.
<laughs> Öldüm. Mert yüzde yüz öleceksin abi. Nedenini söyleyeyim mi?
İkinciyiz şu an.
Ha. Puanımız altmış yedi. Güzel güzel. İkinciyiz. Altı takım var zaten. Neyse geliyorum ben yanına.
Harbi kanka elli beş kişi var etrafta.
yirmi beş kişi. Kanka çok ya. Daha az kişi bulamaz mıyız?
Kanka şurada kişi var.
Kanka fark ettim ya. Öldüm işte öldüm. Aga bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Mert drop'a doğru git kanka, drop'a.
Hı.
Drop'a git.
Nerede lan drop?
Kanka görmüyor musun? Beni takip et.
Ne sana koydum.
Mert numara kardeşim, numara numara.
Eee o mu demek sen? Ya orada drop mu var?
Var. Adam indi şu an. Yani indi. Ben indim adam olarak. Diğerleri adam değil.
A M R kanka A M R.
Kanka bana salsaydın.
Kanka sekiz x alabilirim ben ya. sekiz x.
Kanka A M R'yi bana ver. A M R'yi çabuk bana ver. Çok çabuk.
Al. sekiz x.
Hmm.
Al. Mermi de al.
Tamam.
Ver sil-, öbür silahını ver.
Kanka ben niye veriyorum? Senin başka silahın yok mu?
Yok.
Uy! Çok güzel.
Kanka şurada da var.
Adamı yok ettim. Mert adamı gördüm. Bitti. Yalnız çok fena vurdum adama. Görmen lazımdı. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Bay bay.